Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle L F S'de direksiyonu ileri, geri, aşağı, yukarı nasıl alırız? Ee, onu göstereceğim. Öncelikli olarak hex editör Neo'yu indirelim. Açıklamaya linkini koyacağım. Bazı arkadaşlar yanlış indiriyor. Lütfen açıklamada indirin. İndirdikten sonra kurun. O kısmı siz halledersiniz. Kurduktan sonra W O B'a sağ tıklayalım. Edit with hex editor diyelim. W O B'u açtıktan sonra C T R L bire basalım. Bunu unutmayalım. Bazıları sayıları bulamıyor çünkü. Daha sonrasında C T R L F yazıp tape kelimesini hex editörde aratalım. Arattıktan sonra otuz üç ve yüz doksan üç sayılarını bulmamız gerekecek. yüz doksan üç direksiyonu yukarı ve aşağı almamızı sağlar. Mesela ben burayı iki yüz elli yapsam direksiyonum yukarı gider. yüz yetmiş yapsam aşağı gider. İsterseniz deneyelim. Ee, bir de, e, şu sayıya gelecek olursak otuz üç ise direksiyonu geriye ve ileri götürmemizi sağlar. Ben burayı sıfır yaptığımda direksiyon geri gelir. E, elli altmış yaptığımda ileri gider. Burayı altmış yapalım. Buradan kaydedelim ya da C T R L S kısa yolu ile. Daha sonrasında oyuna girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi direksiyon, e, yukarı ve ileri gitmiş oldu. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.